Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Yapı Kredi A T M'den Tosla kartımıza nasıl para yatırabiliriz onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Şifremizi girip giriş tuşuna basıyoruz. Para yatırma butonuna tıklıyoruz. Yatırmak istediğimiz miktarı gösterildiği gibi açılan hazneye koyuyoruz arkadaşlar. beş lirada yatırabiliyorsunuz bu arada. Paramız sayılıyor. Parayı kabul etmedi. Tekrar aynı parayı vereceğiz arkadaşlar. Bazen A T M'ler tanımlayamıyor parayı. Miktar elli T L. Devam diyoruz. İşlem ücreti almıyor bankamız. Onayla dediğimiz anda paramız başarılı bir şekilde yatırılıyor. Fiş istemiyorsun. Kart iadesi diyoruz. Para yatırma işlemimiz tamamlanmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kartınızı almayı unutmayınız.